Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar.
Şimdi biliyorum uzun yıllar aslında siz yaptığınız araştırmalarla şu ana kadar sektörde yaptığınız başarılı çalışmaların sonuç odaklarını özellikle değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. Tabii ki bir takım sonuçlara da ulaştık. Ancak bunların henüz daha patenti alınmamış olması ve müşteriye sunulamaması dolayısıyla birçoğunu biz bütünsel olarak anlatmayacağız. Ancak şu ana kadar yaptığımız araştırmalarla ve çalışmalarınızla ilgili bilgiler alacağız. Ve sizler aslında bu sektörün içerisine girmeden önce eğitimlerini almış, yine bölgede tarımı ve hayvancılığı yakinen bilen, çocuk yaşlardan beri hem bu sektörde hem de eğitimlerini devam ettirebilen insanlar olarak son derece başarılı çalışmalar yaptınız. Öncelikle sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Sayın Halil Çetin, sizi biraz tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Halil Çetin. Şuradan başlayayım direkt.
Lütfen.
Ben çiftçilikten dediğiniz gibi çocuk yaşlarda başladım.
Hı hı.
Araştırmaya da çocuk yaşlarda başladım. Millete faydalı olabilmek için neler yapabilirim şeklinde araştırmaları sürekli her attığım adımda kendimce denekler uyguladım.
Hı hı.
Size şöyle bahsedeyim. Serada çalışırken bir bölümü denemeye adadım. Sürekli denemeler yaptım.
Hı hı.
İşte toplumsal olarak gereksinimler neler, topluma ne şekilde faydalı olabilirim?
Hı hı.
Sürekli bunları düşündüm.
Hı hı.
Yaptığımız araştırmalar sonucunda daha sonra okul arkadaşım Ali Cer'le beraber güç birlikleri, fikir alışverişleri yaptık.
Güç birlikteliği yaptınız. Hı hı.
Ali de anlatsın biraz.
Tabii ki. Şimdi aslen siz Finikelisiniz.
Evet, Finikeliyim.
Biraz evvel de söylediğim gibi çocuk yaşlardan beri tarım ve hayvancılığın içerisindesiniz. Bir fiil hizmet aldınız. Eğitimleriniz oldu ve eğitimleriniz sonrasında biraz evvel söylediğiniz gibi gerek tarımcılıkta gerek hayvancılık sektöründe özellikle araştırmacılığı seven, araştırmalarıyla da bugün iki kişinin özellikle güç birliğinde ulaştığı bir sonuca doğru gidiyoruz. Bunlarla ilgili değerli izleyicilerimize bilgileri paylaşacağız. Ama ben hemen Ali Bey'e dönmek istiyorum. Ali Cer, sizi biraz tanıyabilir miyiz efendim?
15 yıldır bu arkamda bulduğunuz bölgedeyim.
Hı hı.
Tamamen hayvancılığa ve doğallığa yöneldim. Doğal olarak eşek sütü üretiminde kararlıyım.
Şu an hizmet vermektesiniz. Evet.
Kararlıyım. Geliştirebildiğim kadar peynir yapımına döndüm ayrıca.
Hiç denenmeyen bir şeyi özellikle buradan değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyoruz.
Evet, eşek peyniri.
Eşek sütünden imal edilmiş bir peynir üretmeye gayret ediyoruz.
Evet.
Bununla ilgili deneme yanılma yöntemleriyle bir noktalara geldik. Ama devam ediyoruz araştırmalarımıza. Aslında siz eğitiminiz neydi efendim?
Selçuk Üniversitesi elektronik mezunuyum.
Elektronik mezunusunuz. Siz aslında aldığınız bu eğitim sonrası belki çok daha başarılı yerlerde çok daha ciddi fiyatlarla, paralarla çalışabilme imkanınız varken tamamen kendinizi organik bir ortama, doğal bir ortama bıraktınız ve arkamızda gördüğünüz bu cennet yapı içerisinde yine hayvanlarla ve araştırmalarınızla bir aradasınız.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi eşek sütüyle ilgili Çalışmalar yapıyorsunuz sütün kendisi ve peynire üretimi. Peyniri üretmenin de özellikle hası talepler doğrultusunda müşteriye ulaştırabilme özelliği. Çünkü sütü taşıma imkanımız yok maalesef.
Evet, bozulma
Bozulma durumu var ve bunun içerisine karışımlar katarak organikliğini ve özelliğini de bozmak istemiyoruz. Ve doğal olarak da uzak yerlere gönderebilme imkanımız yok ama peynir olduğunda taşıma, uzak yerlere gönderebilme imkanı olacak.
ve nakliye.
Efendim tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.